Farklılaştırılmış öğretimin en basit tanımı, her öğrencinin en iyi nasıl öğrendiğini karşılayacak şekilde öğretim uygulaması yapılmasıdır. Her öğrenci farklıdır ve beyinleri benzersiz bir şekilde ağ üreterek gelişmiştir. Yani herkes farklı şekilde öğrenmektedir. Herkesin farklı beğenileri, ilgileri, tercihleri ve ihtiyaçları bulunmaktadır. Farklılaştırma bir felsefe, bir zihniyettir. Bir araç setinden ziyade her öğrencinin eşsiz ihtiyacını karşılamak için öğretmenin sahiplendiği bir inanç sistemidir. Farklılaştırmayı tercih eden öğretmenler şu fikirleri benimser. 1. Her öğrencinin güçlü olduğu alanlar vardır. 2. Bütün öğrencilerin güçlendirmesi gereken alanları vardır. 3. Her öğrencinin beyni parmak izi kadar eşsizdir. 4. Öğrenmek için asla geç değildir. 5. Yeni bir konuya başlarken öğrenci önceki bilgisini ve öğrenme tecrübesini sınıfa getirir. 6. Duygular, hisler ve tutumlar öğrenmeyi etkiler. 7. Bütün öğrenciler öğrenebilir. 8. Öğrenciler farklı zamanlarda ve farklı şekillerde öğrenir. Öğretmenlerin kendi kendilerine bazen en çok sordukları soru, acaba şu anda farklılaştırma yapıyor muyum? Öğretmenin bir öğrencinin ihtiyacını karşıladığı her an öğretimi farklılaştırdığı anlamına gelir. Farklılaştırma, öğrenci hakkında elimizdeki verileri analiz ederek neyin işe yaradığı ve neyin uyarlanması gerektiğine dair bilinçli bir çaba gerektirir. Öğretmenlerin sınıfta bir şeylere karar vermesi gerekiyor. İşleyen şeyleri uygulamaya devam edin, işlemeyen uygulamalardan vazgeçin. Farklılaştırma yapmaya neden ihtiyaç duyuyoruz? Eğitim alanında her zamankinden daha fazla değişimle karşı karşıyayız. Birçok faktör sınıfların sürekli değişen yapısını etkilemektedir. Nedir bu sınıfın değişen yapısını etkileyen faktörler? Bütün öğrenciler için yüksek beklenti, çok kültürlü çeşitlilik, öğrenci çeşitliliği, öğrenme ile ilgili yapılan bilimsel çalışmalar, toplumsal ve teknolojik değişimin hızlılığı örnek verilebilir. Biz öğretmenlerin aklımızdan çıkarmamamız gereken temel ilke şu olmalı. Öğrencileri bugüne değil, geleceğe hazırlamaktayız. Aslında farklılaştırmanın kökeninde yatan sebepler aynı zamanda öğretmenin sınıfta onun önüne çıkan engeller. Sınıfların heterojen yapısı, öğrenenlerin farklı kültürel altyapıları, farklı tecrübeleri, ilgileri, öğrenme tercihleri ve çoklu zekalarının farklı olması, öğretmenin de bunların hepsini düşünerek bir plan uygulaması. Gerçekten bu ciddi bir zorluk. Farklılaştırma aslında şu kadar basit. Öğrenciler aynı şeyi, aynı yolla ve aynı günde öğrenemezler. Öğrenme topluluğumuzdaki tüm çocukları kendi ihtiyaç, hazır bulunuşluk, tercih ve ilgilerine göre göz önünde bulundurmamız gerekir.
Neden farklılaştırma yapmalıyız sorusuna son olarak şöyle cevap vermek istiyorum. Doktor Kennedy sınıflarda 3 öğrenci grubu olduğunu düşünüyor yaptığı çalışmalara göre. Bunun %25 ve %37'lik bir kısmı, bu arada kalan, bunlar bize rağmen öğrenen çocuklar. Yani annesine, babasına, öğretmenine rağmen, öğretmeni iyi değilse bile öğreniyor. Anne babası bununla ilgilenmiyorsa bile öğreniyor. Okula öğrenmek için geliyor bu öğrenciler. Gerekirse ekstra çaba harcıyorlar. Bunlar başarılı olmak ve öğrenmek için gereken neyse onu yapıyorlar. Sınıftaki öğrencilerin %15'lik, 25'lik kısmıysa istisnai durumlara sahipler. Bazı kaynaklara ihtiyaç duymaktalar. Mesela BEP'li öğrenciler gibi. Sınıfların %37 ile 50'lik kısmı ise, bu aralıkta kalan kısmı, öğretmenin becerileri ve gayretleri hedeflenen standartlara uygun öğretim ve değerlendirme sayesinde öğrenirler. İşte bu yüzden bizim farklılaştırma yapmamız gerekiyor. Tüm öğrencilere tam potansiyellerini kullanarak öğrenme fırsatı verebileceğimiz bir ortamı farklılaştırma sayesinde yaratabiliriz. Kalabalık sınıflar ve az öğretmenle ulaşılabilecek maksimum iyilik hali farklılaştırma sayesinde gerçekleşebilir. Bu yüzden farklılaştırmaya ihtiyacımız var zaten. Son olarak farklılaştırma için 21. yüzyıl becerilerinden bahsetmek istiyorum. 21. yüzyıl becerileri genelde 3 başlık altında inceleniyor. Öğrenme ve inovasyon, dijital yazarlık, kariyer ve yaşam. Öğrenme ve inovasyon içinde eleştirel düşünme ve problem çözme, yaratıcılık ve inovasyon, iletişim, işbirliği yer almakta. Dijital okuryazarlık bölümünde bilgi okuryazarlığı, medya okuryazarlığı, bilgi ve iletişim teknolojileri okuryazarlığı bulunmakta. Okuryazarlıkta bazen şöyle bir tanımla karşılaşabilirsiniz, kavramla: işlevsel okuryazarlık. Yani sadece okuyup yazmak anlamında değil, gerçekten okuduğu şeylerden yeni şeyler yazabilmek anlamında kullanılmakta günümüzde. Kariyer ve yaşamda esneklik ve uyarlanabilirlik, gelişim ve öz yönetim, sosyal ve kültürler arası etkileşim, verimlilik ve hesap verilebilirlik bulunmakta.